Herkese merhaba, ben Atakan. Artech'in oyunlarında Minecraft Zorlayıcı Survival sezon üçe kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, geçen bölüm yeni komşularımızı bulmuştuk. Ee, bu bölümde onların ee, çevre güvenliğini sağlayacağız çitten ee, ve bir sıra cobblestone'dan ve ardından da e, kazı işlemlerine başlayacağız. Ee, eski barınağımıza doğru tren yolu için. Şimdi o yüzden gideceğiz ve ne yapacağız? Ağaç keseceğiz arkadaşlar. Bu arada evin altından zombi sesleri geliyor. Şurada bir şey var ama. Burada bayağı demir var bu arada. Bunları bir alayım ben. X P'ler yanıyor. Hop yandı. Neyse. Hiç bunlarla uğraşmaya gerek yok. Şimdiki demirlerimizi alalım çünkü demir yolu için ileride lazım olacak. Ve gideceğim ben. Ağacımı keseceğim. Ne yapıyorsun lan burada? Velet. Salak seni. Her neyse. Şimdi havuçlarımız falan dolmuş ha. Bunları da toplamak lazım. Sonra ekeriz. Olmamış. Bayağı hepsini toplayalım. Ondan sonra ekeriz. Tohumları mohumların hepsini sakladık zaten. Duruyor. Harcamadım. Çünkü bu köyde nüfus az. İki kişi var. Biri kütüphaneci, biri neydi onu unuttum. Çiftçi yok. Çiftçi olsaydı şey yapıyordu. E, tarlayı kendi kendine ekiyordu. O çok güzel oluyordu. Ama bakın bu iki arkadaşımız var. Biri klerik. Şeyci yani. Bu kütüphaneci. Bu klerik neciydi ya bu? Bir şeyciydi ama. Sağlıkçı diyesim geliyor. Her neyse. Şimdi şu karşıda sevmediğim beyaz ağaçlar var. Ee, onlardan ağaç toplayacağız çit için. Ondan sonra biraz da cobblestone yapacağım. Ondan sonra bir sırayla e, köyün korumasını yapacağız. Ondan sonra da tren yolu için içten kazı işlemine başlayacağım. Ondan sonra bir sonraki bölümde de onu hallederiz. Şimdi buradan başlayalım hemen.
Buradan hızlı hızlı alalım bunları. Üstümde odun var ama meşe odunu var. Bir de bu kadar az yetmez. Hem hazır zaten bunları sevmiyorum kullanmasını normalde. Buraya kullanayım dedim. İşimize yarar. Bu şekilde de. Okey. Sonra sıra bunda. kırk dört oldu. Akşam da oluyor. Şunları ekip hemen yolumuza dönelim. Köye gidelim, akşam oluyor zaten. Ne var lan? Ne var oğlum? Sen ne ayaksın? Ver ver X P ver. Neyse. Köylülere risk atmamak lazım. Zombi mombi sıkıntı çıkarır bunlara. Gidelim köye doğru. Uyuyalım, sabah olsun. Sonra biraz da cobblestone toplarız. Köyün etrafını çeviririz hemen. Ray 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 ray. Selamun aleyküm. Diğer abi nerede? O nerede onu bilmiyorum. Dışarıda mı kaldın sen? Dışarıda duruyor ya. Ölecek. Burada da şey var. O zombiler bir yerde yandı ama nerede yandı ben çözemedim. Şimdi elimizdeki cobblestone'lar buradaydı. Köyün girişini buradan yapacaktık.
Lay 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 lay. Şöyle. Şu şekil olacak. Tabii bunun için maden kazmamız lazım. Bunu da yine karşıdaki cobblestone'ları toplayarak yapacağım. Burada da bayağı demir var. Bunlar derin maden. Bunlara hiç girmeye gerek yok. Direkt karşıya gidelim. Oradan cobblestone'larımı alayım. Ondan sonra işlerimi halledeceğim. Ray ray ray. Dağ gibi yer zaten. Şuradan girelim mesela. Düzleştirme çalışmaları belediye tarafından yapılıyor. Artech City Belediyesi çalışmakta arkadaşlar. Bir sonraki bölümde de, e, demir yolumuzu bağlayacağım. Bizim asıl karargahımıza tabii. E, Duran. Uğultu geldi yine sağda solda şey var ondan. Asıl kar-, karargahımız biliyorsunuz. O ağaç evi falan yaptığımız yer. Oraya tren yolu bağlayacağım. Böylece buradaki köydeki arkadaşlarla gidiş geliş yolunu, ticareti kolaylıkla sağlayabilelim diye hızlı bir şekilde yapacağız. Ee, yeraltı metrosu olabilir. Ee, açık hava olabilir. Tam bilmiyorum şu an onu kararlaştırmadım ama yeraltı metrosu yaparsam çok hızlı olur, bir de, e, kolay olur yapımı. Diğer türlü daha zor olur gibime geliyor ama bakalım. Artık bir şeyler düşüneceğiz. Ray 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 ray. Şu şekilde çok fazla saçma bir şekilde bozmadan doğayı taş toplamamızı yapıyoruz.
Ah şeyde olsaydık. Eski kar- karargahımızda olsaydık, tren yolu hani olmuş olsaydı giderdik orada hem madenimizi yapardık hem de zaten bir sürü cobblestone çıkıyor biliyorsunuz. Hem diamond altın çıkardık ray için. Bir sonraki bölümde de hazır olurdu ama yol çok uzun. Oraya gidiş yolu ve trenimiz de yok. O yüzden ee, o durum biraz sıkıntı yaşatıyor. Şimdi bir altmış dört daha yaparsam yeter bence. Öyle düşünüyorum. Büyük ihtimalle yeter ama ya. Çok fazla şey değil çünkü tek sıra yapacağız. Köyün etrafını çevireceğiz. O kadar yani. Biz fazla fazla alalım şuradan da. Tamam. Bu kadar yeter. Şimdi gidelim bakalım. Çevirelim etrafını. Cobblestone'la önce. Ondan sonra çitimizle üstüne şey geçeceğiz. Tırmanmasınlar, sıçramasınlar, zıplamasınlar diye. Öyle de tamamlayacağız. Ne oluyor lan? Şşş! Nereden fırladınız oğlum siz? Bir anda. Allah Allah. Bir anda ortaya çıktılar ha. Üçer üçer, beşer beşer saldırdılar. Vay çakallar. İşte bakın gündüz vakti bile zırhla ne yapıyorlar? Kovalıyorlar. Ray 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 ray. Şu şekil. Çeşmenin etrafı da kapanmamış olacak.
Onu şöyle kapalı dursun da oradan çıkmasınlar. İki boyutta olursa çıkarlar çünkü iki büyüklükte. Tamam. Cobblestone ne oldu? Bitti. Şimdik. Ee, ray ray ray. Çit, çit, çit yapacağız. Çit için şunu da şeyde çevireceğiz. Hemen sandım. Şuradan çevirelim mesela. Hmm, nasıldı? Biraz çubuk yapalım. Şu kadar çubuk yeter. Şimdi böyle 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 oraya çubuk. Aynen. altmış dört değil de ee, ne kadar yeter? iki altmış dört yeter herhalde. Öyle tahmin ediyorum. Şöyle koyalım bunun yerine. Cobblestone'la kaldır. Koy şöyle. Şimdi şu şekilde olacak. Hı, şu şekilde.
Bu hayvan sesini duyunca şey aklıma geldi. Hayvan taşımacılığı da yapabiliriz. Burada hayvan bolluğu olduğu için iyi olur yani. Treni atarım, treni yaptıktan sonra koyarım vagona, yallah bir gönderirim, bizim şeye varır. Peşinden de ben atlarım. Sonra bizim orada çiftliğimizi yaparız. Güzel olur ha, taktik güzel. Şimdi aklıma geldi, hayvan taşımacılığında öyle yapabilirim. Nakliyatçılık. İyi olur. Ray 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 ray. Ne lan köylü, nereye gidiyorsun köylü? Köylü akşam oldu, köylü nereye gidiyorsun köylü? Köylü evine köylü. Akşam oldu akşam. Evine evine. İleriye doğru, ileriye ileriye, biraz daha biraz daha. Naş naş hadi. Hadi evine doğru hadi. Hı, evine doğru kovala onu, aferin. Abi zombiler. Ya oğlum yürü ya. Şurada uyuyayım da kurtulsun bu salaklar da bari. Evlerine girmeyi bilmiyorlar. Evlerine sokayım en azından gündüz vakti bunları. Ne keko adamlarsınız be. Ah, dayak yiyor. Aha yanıyor. Ölme. Oh kurtuldu.
Aha, alev kaldı orada ama. Neyse. Ha, bizim şey diğer keko nerede? Oha, tek yedi be. Bizim şeyci öldü galiba. Klerik mi, kütüphaneci miydi, neydi? Öyle bir şey de öldü galiba. Kaybettik. Ee, aa yok, içeride. Ha, bu bizim beyazdı. Aa şey öldü ya, pembeli öldü. Haşin savaşta kaybettik arkadaşlar pembeliği. Çitin dışına çıkarsan böyle cezalandırılırsın. Bu da kamu spotu gibi bir şey oldu. Hemen şuradan ekmek yapalım, açlıktan öleceğiz yoksa. Fence gate yapmak lazım. O nasıl yapılıyordu? Çubukları ortaya koyuyordu. Sonra böyle böyle. Aynen. Bunları ortaya, bunları kenara. İki tane fence gate gerek bize. Artık çıkmasın, ölmesin. Son bir kişi kaldı. Bunu da kaybetmeyelim. Bu da çok saçma oldu.
Hı, iyi be. Vallahi güzel oldu sonunda. Şehit verdik. Bir arkadaşımız kaldı. Kütüphanecimiz kaldı. Dostumuz. Arkadaşımız. Kütüphaneci. Kütüphaneci yaşıyor ama diğeri gitti, kaybettik onu. Arkadaşlar bu haşin savaşta. Şimdi bunların şeyini yaptık. Patates. Ek abi patatesleri. Şimdi bu tarlaya da bir bakalım. Elden geçirelim. Tamam, patates okey. Tohum tarlamız. Burası havuç, havucu elleme. Hı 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 hı. Havuçlar. Tamamdır. Iron ore'u yakacağız yine. Cobblestone bayağı var. Demir atalım oraya. İhtiyacımız olacak sonra. Ee, şunu at. Bu şeye ekelim, havucu ekelim. Abi o öden, ölen adam çok iyiydi ya. Zombi etine karşı bana şey veriyordu. Ben onunla çok takas yapacaktım. Emerald takası. Ama maalesef kendisini kaybettik. Yeniden doğarlar mı acaba kendi kendine? Bakarsın doğarlar. Şansımıza. Yeni arkadaşlarımız olmuş olur. Onlar pişe dururken biz yukarıya çıkalım. Hatta yukarı çıkmayalım. Nerede küreğim? Kürek. Heh. Tren yolumuzun çıkış yerini belirleyelim. Burası olsun mesela tren yolumuzun çıkış yeri. Şu ağaç dibinden. Burası normal. İki kare. Ray. Bura. Aynen. Yanlış kazdık. Şunu alalım. Hı, şu şekil. Sonra bitti. Yedek küreği alalım.
Tren böyle gidecek arkadaşlar. Şeyi geçtikten sonra yukarı çıkacak. Şeyi geçmiştir herhalde artık. Yukarı çıkabiliriz. Yanlış oldu, bu olmayacaktı. Hı. Şu şekil. Buradan çıktıktan sonra ileri gideceğiz böyle. Şu şekil gidilecek. Ondan sonra şuraları dolduralım. Böyle gidilecek. Burayı da doldur. Buradan sonra karşıya, araya geçeceğiz trenle. Ee, evet arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar bu bölümde köyümüzü. Aa, kara tavşan. Ne haber lan? Fındık. Sizi de alırım, beslerim ha. İyi iyi, her türlü hayvan var burada. Bunları ben taşırım malikaneme. Ee, bir sonraki bölümde arkadaşlar tren yolumuzu yapacağız. Bu bölümde köyümüzü korumaya çalıştık ama gece savaşında dışarıda gezinen kekolar son anda görmesem beyazlı da ölecekti. Ee, biri hayatını kaybetti. Ee, saygıyla anıyoruz. Ee, onları hayatta tutmak için en sonunda çitti şeyimizi hallettik. Ee, bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Tren yolunu yapacağız. Ee, asıl karargahımıza ulaşımımızı sağlayacağız. Sonra hayvan taşımacılığını yapıp çiftliğimizi falan genişleteceğiz. Tarlamızı oraları da taşıyacağız. Ee, ondan sonra bakacağız neler yapacağımıza. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olarak bana destek olmayı sakın ama sakın unutmayın. Facebook ve Twitter'dan da beni takip ederseniz bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve iyi oyunlar.